Herkese selamlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Bu videoda T R T bir şifreli olduğu için Avrupa Ligi maçlarını izleyemiyorsanız bunun kesin çözümünü göstereceğim. Biliyorsunuz T R T üç yıl boyunca Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarının yayın haklarını satın aldı. Ben de hızlıca bunun çözümünü sizlere gösteriyorum. T R T'yi açtığınızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz ve maçları haliyle izleyemiyorsunuz. Şimdi hemen çözümünü gösteriyorum. Benim kullandığım televizyonun markası Samsung ama sizinki farklı bir markada olsa aşağı yukarı aynı ayarlar olacaktır. Yani birazcık kurcaladığınızda aynı ayarlara ulaşacaksınız. Kumandandan menü veya ayarlar tuşuna basıp sende ayarlar da olabilir. Buradan yayın sekmesine geliyorsun ve sağa geçip birazcık aşağıda kanal ayarları bulunuyor. Buna tıklıyorsun ve buradan da manuel ayarlamayı seçiyorsun. Yani sen hangi ayarlardan girersen gir en sonunda manuel ayarlamaya geleceksin. Bunu seçiyorsun. Bu açılan pencereden TürkSat kırk iki E olanı seçip OK'ye tıklıyorsun ve en sonunda transponder'a geleceksin. Yani bunu seçiyorsun. Bakın şimdi burası önemli çünkü herkeste farklı frekans ayarları olabiliyor. Bu listeden on bir bin dokuz yüz elli sekiz dikey ve yirmi yedi bin beş yüz sembol oranlı olanı seçiyorsun. Eğer bu listede yoksa buradan şöyle aşağıya doğru inip listenin en sonuna gelerek yeni diyorsun. Bu frekansı tek tek elle buradan yazacağız. on bir bin dokuz yüz elli sekiz OK diyorsun. Simge hızı yani sembol oranı ise yirmi yedi bin beş yüzdü. Buna da OK dedin. Ve son olarak dikey sağ olanı seçiyorsun. En sonunda kaydet deyip bakın sinyal kalitesi orada gözüküyor. Ara diyorsun ve tüm T R T kanallarını benim için buldu. Tamam diyorsun. Burada yanılmıyorsam üç yüz beş kanal vardı. üç yüz on bire yükseldi. Yani T R T kanallarının hepsi listeme eklenmiş oldu. Herkeste farklı frekans ayarları olabiliyor demiştim. İşte burada benim az önce yazmış olduğum on bir bin dokuz yüz elli sekiz yerine on bir bin yedi yüz doksan dört dikey olanı ve otuz bin sembol oranlı olanı ya da on bir bin elli dört dikey ve otuz bin sembol oranlı olanı deneyebilirsiniz. Ya frekans hangisine uyuyorsa onu otomatik olarak bulacaktır. İşlemimiz tamamen bitti. Buradan kapat diyerek televizyonu yeniden başlatabilirsin. Kanallar eklenmemiş olabilir. Gördüğünüz gibi T R T bir benim listeme eklendi. Kanal listemde bulunuyor. Bu arada şunu belirtmekte fayda var. Bu yeni gelen T R T'ler listenin en sonunda olabiliyor. Yani bulamayabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Artık böylelikle Türk takımlarımızın Avrupa Ligi'ndeki maçları veya diğer Avrupa Ligi maçlarını rahatlıkla izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olması durumunda da yorumlara yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa da beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.